Ben 4 yıllık gastronomi bölümü mezunuyum. Ve denklik aldığım takdirde mavi diploma sahibiyim. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Aşçılık mesleği üzerinden göç denesem hangi vize türü onay açısından en mantıklıdır? Evet, özellikle Green Card düşünüyorsanız EB3 Green Card'ı size skilled worker, yani yetenekli kategoriden, diğer kategoriden değil de yetenekli kategoriden EB3 sürecini yapmanız mümkün olabilir. EB3 Green Card'ında bir işveren, bir restoran olabilir, bir otel olabilir, size sponsor olması gerekiyor. Ancak bunun süreci oldukça uzun, 4 sene kadar sürebiliyor. O yüzden bir iş teklifinizin olması ve daha sonra da bu sponsorluk süreçlerinin takip edilmesi gerekiyor. Eğer Amerika'da değilseniz, bu süreç boyunca herhangi bir vizeniz yoksa bu süreçte Amerika'ya gelme hakkınız bulunmuyor. Ancak eğer 4 yıllık gastronomi mesleğinin bir profesyonel meslek olduğunu kabul ettirilebilirse Mart ayında yapılacak H1B çekilişine girilip Ekim ayında direkt gelinebilir talihli olunursa. Biraz detayları incelemek gerekiyor. H1B ve EB3 düşünülebilir yöntemler olabilir.